Herkese Van Edremit'ten selamlar. Bugün Edremit'te kahvaltı yapacağız. Sonra da Akdamar Adası'nı gezeceğiz. O zaman gezimiz başlasın. Günaydın. Şimdi kalktık ve Edremit'e kahvaltıya gideceğiz. Bunun için Edremit Toki durağına gidiyoruz. Google Map'e yazarsanız çıkar. Biz dün yanlışlıkla bulduk. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Böyle bir yer. Edremit Toki durağı. Burası Edremit merkeze gidiyormuş. Buna bindik biz de hemen. Muradiye doldukça kalkıyordu minibüsler. Burada dakikasıyla kalkıyormuş. Dün gece sormuştuk. yedide başlıyor dedi. on beş dakikada bir falan kalkıyor dedi. Yani eğer dolarsa beş dakikada bir de kalkıyormuş. Şimdi bekliyoruz, on dakikalık bir bekleme süremiz var. Sonra kalkacakmış. İndik şimdi. Van Kahvaltı Konağı deyince zaten indiriyorlar. Burası Kahvaltıcılar Sokağı'ymış. Biz Ahtamara'ya gideceğiz. Arkadaşım orayı önerdi. Bakalım nasılmış. Yorumları da çok güzeldi. Umarım biz de çok beğeneceğiz. Gözlükler de teyzemin. Minibüs dokuz liraydı. Edremit merkeze geldik. Burası da Edremit merkez zaten.
Hızlı geçin.
Hop. <laughs> Kırmızı yandı. Böyle kocaman bir sofra geliyor. Bir tane de sıcak geliyor. Dört seçenek mi veriyorlardı? Sucuklu yumurta, menemen, bir de kavurmalı yumurta e, seçenekleri var. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. E, diğerleri ekstra. Sınırsız çay ve istediğiniz kadar oturabilirsiniz. Akşama kadar oturabiliyorsunuz. Hepsi sınırsız şekilde geliyor. Bunun adı cacıkmış. Yani cacık diyorlar ama bizdeki cacık gibi değil. Bizim bildiğimiz anlamda cacık değil. Çok da güzel ama biraz acı. Bu klasik otlu peynir. Otlu peynir bize hiç hitap etmiyor. Çok kokuyor. Böyle tuzlu falan. Hı hı. Çok kokuyor ya. Bu murtuğaymış. Normalde yumurtayla yapıyorlarmış ama burada başka bir şeyler varmış içinde. Hurma falan bir şeyler dedi. Bu kavut. Bunu balla beraber ya da reçelle beraber yemek gerekiyormuş. Böyle yediğinizde buğday kavurması, öğütülmüş buğday, yani un kavurması gibi bir şey. Ama hiç şeker yok. Şurada balla beraber yemek gerekiyormuş. Yoksa böyle bir anlamı yokmuş yani. Biz burada kahvaltımızı yaptık. Hemen karşıya geçtik. Böyle burada Edremit yası var. Bunun önünde fotoğraf çekebilirsiniz. Burası böyle cam teras. Ee, denizin üstünde yürüyebiliyorsunuz ama çok kirlenmiş, çamur olmuş. O yüzden şu an görünmüyor. Vanların Van Gölü'ne neden Van Denizi dediğini daha iyi anlıyoruz sanırım. Denizden bir farkı yok çünkü. Yani Marmara'da mısın, Van'da mısın <laughs> belli değil. Gerçekten çok büyük. Şöyle bakın, hiç ya sonu yok. Sonu yok yani, burada görünmüyor. Şurada otobüs durağı var hemen. Oradan Gevaş minibüslerine binip Gevaş'a gideceğiz.
Biz o duraktan G V bir e, otobüsüne bindik. Kartımız olmadığı için de yolculardan biri bizim adımıza kartını bastı. Biz de parasını ona verdik. on iki lira kişi başı. Böyle yaklaşık yirmi dakika, yarım saat falan sürdü mü? O kadar, o kadar falan, belki yarım saat sürmemiştir. E, iskeleye yakın bir yere bıraktı. beş dakika, böyle iki dakika yürüme mesafesinde iskeleye geldik. Şimdi burası dolunca kalkıyormuş. İnsan var gibi duruyor. Şanslıyız galiba, bugün hava güzel. Kişi başı altmış beş lira gidiş dönüş ücreti ödüyoruz. Kart bozulmuş post cihazları normale geçiyormuş ama nakit bulundurun derim. Wow.
Hocam bilet var mı sizde?
Var tabii ki.
Alabilir miyiz?
Hop. Korktum ya, sallanıyor gibi geldi. Heh. Hadi bakalım. Şu anda teknedeyiz. Ahtamara, Akdamar'a gidiyoruz. Ee, bu Van Gölü hakkında e, bir şeyler anlatayım istiyorum. Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölü, dünyanın da en büyük sodalı gölü. Hatta o kadar büyük ki e, Sultan Süleyman'ın Doğu Seferi'nde Şah Tahmasp e, Van'ı işgal ediyor. Ordunun bir kısmı da bu yüzden Van'a doğru yola çıkıyor. Van Gölü çevresine geldiklerinde de diyorlar ki bunun çevresini dolaşmaktansa gemiyle karşıya geçsek daha çabuk gideriz. O yüzden gemi yapmaya karar veriyorlar. O sırada Yeniçeri içerisinde de çok yetenekli bir asker var. O iki hafta içerisinde üç kadırga yapıyor. O kadar takdir e, görüyor ki e, bu kişiye Tatvan Denizi Komutanı unvanı veriliyor. Böylece Mimar Sinan Van'daki Osman, ilk Osmanlı donanmasının komutanı oluyor. Zaten Vanlılar da buraya Van Denizi diyorlar. Van Gölü değil de Van Denizi diyorlar. Bence haklılar. Gerçekten deniz gibi. Van Gölü deyince akla ilk gelen şeylerden biri de herhalde Van Gölü canavarıdır. Bu Van Gölü canavarı efsanesi ilk olarak yirmi dokuz Nisan bin sekiz yüz seksen dokuzda İstanbul'da yayın yapan Saadet Gazetesi'nde e, yayınlanıyor. Habere göre e, bir tane adam abdest almak için Van Gölü'nün kıyısına geliyor. Ayağını de göle sokar sokmaz bu bir tane canavar tarafından göle çekiliyor. Arkadaşlar hemen tutup kıyıya çekmek istiyorlar ama bir bakıyorlar adamın ayak topuğundan dizine kadar canavarın kuyruğu tarafından tutulmuş. Bunlar bir türlü kurtaramıyorlar adamı ve en sonunda ateşle korkutup kaçıralım diyorlar ve canavarın kuyruğunu yakmaya çalışıyorlar. Canavar böyle bir çığlık atıyor ve sonrasında da Adamı böyle tuttuğu gibi kuyruğuyla beraber yirmi metre kadar falan havaya kaldırıyor. Ondan sonra zaten gözden kayboluyor. Bu haber şey işte düştükten sonra, bu gazetede yayınlandıktan sonra bir sürü insan canavarı gördüğünü iddia etmeye başlıyor. Ve hatta bölge o kadar çok iddia ortaya atılıyor ki bölgeye bir araştırma ekibi bile gönderiliyor. Hiçbir olağan dışı ize rastlanamıyor. Bir akademisyen gölde araştırma yapıyor ve canavarı bulduğunu söylüyor. E, hatta Cambridge Üniversitesi biyologları tarafından da inceleniyor bu iddia ama e, videoda canavar böyle hep belli bir yöne doğru dümdüz hareket ediyor ve kamera açısı hiç sola kaymadığı için diyorlar ki yani bir gemi tarafından çekilen bir maket bu. Yani kabul görünmüyor, yalan olduğu düşünülüyor. Gevaş Belediye Başkanı da bu canavarı gördüğünü iddia ediyor. Eski belediye başkanı da olabilir, hangisi olduğunu bilmiyorum. Hatta Gevaş'a da dört metrelik bir canavar heykeli yaptırıyor. Bu canavar hikayesi aslında bundan çok daha önce de Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bile geçiyor ama Evliya Çelebi'nin bahsettiği o mağaraya gittiklerinde de hiçbir izde rastlanmıyor. Böyle bir hikaye olarak kalıyor. Güzel turist çekecek bir şey aslında. doksanlı yıllarda bir sürü haber oluyor, çok haber oluyor falan. Bu herkes buraya geliyor, araştırma yapmak istiyor falan. Ama sonrasında unutuluyor ne yazık ki. Yani bu biraz can tutulsaydı Van için çok daha güzel bir e, turizm kaynağı haline gelebilirdi. Van Gölü'nün üzerinde giderken etrafa, gölün içerisine dikkatli bakın. Belki siyah, sırtı dikenli, yirmi metre uzunluğunda bir canavarla karşılaşabilirsiniz. Bayağı yaklaşmış olduğumuz Akdamar Adası ile ilgili hikayeyi de adının nereden geldiğini artık adaya çıktıktan sonra anlatırız. Böyle grupla gelenler varmış, tur varmış. Biz de onların sayesinde çabucak hemen geldik şansımıza gerçekten. Şöyle bir yol var. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Burası Akdamar Adası. Başka başka isimler söyleyenler de var. Akdamar Adası'nın adının nereden geldiğinden bahsedelim. bahsedelim. Buraya Ahtamar da diyorlar. Buralarda zamanında, yani rivayete göre bir keşiş yaşıyormuş. Bu keşişin de çok güzel bir kızı varmış. Bu bölgede, çevrede yaşayan da bir çoban varmış. Bu çoban bu kızı görmüş ve aşık olmuş. Geceleri onunla buluşmak için adaya kadar yüzüyormuş. Kız da işte e, genç çocuk bulabilsin diye adayı fenerle onu bekliyormuş. Çobanı bekliyormuş.
E, bu keşiş bunu fark etmiş ve bu durumu bozmak için de bir gün, fırtınalı bir günde sahile inmiş adanın bir yerine ve fener yakmış. Fenerle de bir oraya bir buraya dolanmış. E, genç de tabii bu feneri takip ediyor. Bir süre sonra yorulmuş ve artık yorgunluktan e, boğulmadan önce de son nefesiyle ah Tamara diye bağırmış. Tamara da bu genç kızın, keşişin kızının adı Tamara. Tamara da bunu, bu sesi duyunca kendini o da gölün sularına bırakmış. O günden beri de buraya Ah Tamara demişler. Zaman geçtikçe de Akdamar adını almış. Türkçeleşmiş hali Akdamar diyelim. Tabii bu rivayet gerçek adının oradan geldiğini düşünmüyorlar. Adadaki sivil yaşam on altıncı yüzyıl Osmanlı-İran Savaşı'na kadar devam etmiş. O savaştan sonra sivil yaşam burayı terk etmiş, siviller terk etmiş. Bir üç yüz kadar din adamı burada kalmış sanırım. Onlar da bin sekiz yüz doksan beş bin dokuz yüz on beş olaylarında yavaş yavaş burayı terk etmişler. Burada tabii ki siyasi şeyler de yaşanıyor. Türkiye'nin siyaseti hep karışıktır. bin dokuz yüz elli birde hükümet emriyle doğudaki birçok Ermeni anıtıyla birlikte burası da yıkılmak isteniyor. Yıkım kararı veriliyor ve bu yıkım çalışmasından da şans eseri o dönem gazeteci olan Yaşar Kemal haberdar oluyor ve onun müdahalesiyle yıkım durduruluyor. Ve iki bin yirmi beşe kadar burası restorasyona alınıyor. iki bin yedide müze olarak açılıyor ve iki bin onda tam doksan beş yıl sonra ayin düzenleniyor burada. Ve e, yılın belli bir döneminde de hala ayin yapılmaya devam ediliyor diye biliyorum. Burası Akdamar Kilisesi, Surp Haç Kilisesi, Kutsal Haç Katedrali diye geçiyor. Araştırmamı yaptım. Kısaca hem anlatıyorum hem okuyorum. Bu hakiki haçın bir parçasının zamanında Kudüs'ten yedinci yüzyıllarda falan Van'a geldiği rivayet ediliyor. Bu haç parçasını saklamak için de bu kilise yapılıyor. dokuz yüz on beş dokuz yüz yirmi bir yıllarında Kral birinci Gagik'in emriyle. Bu kilisenin dışında da kutsal kitaptan işte bitki hayvan motifleri, sahneler falan varmış. Böyle bir kilise. Ameno, ameno, na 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 na. Na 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 na. Na na na. <laughs> Bizim gibi tura denk gelirseniz bence peşlerine takılın. Bu kilisenin içerisindeki bütün motifleri tek tek anlatıyor falan. Çok güzel gerçekten. Biz birazcık dinledik. Şimdi de seyir terasına geçiyoruz.
İskeleden döndük, hemen yanında restoran var. Restoranda da bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Biz bir çay alıp içimizi ısıttık. Şimdi e, Akdamar'da e, iki kişiyle tanıştık. Trende de karşılaşmıştık Van Gölü Ekspresi'nde. E, onların arabası varmış. Şimdi arabayı almaya gittiler. Biz de onlarla beraber gideceğiz. Edremit'e mi gidiyorduk biz? Nereye gidiyorduk? Edremit'e. Böyle tepesine çıkacağız. Kaleye, seyir kafe mi ne vardı? Oraya gideceğiz. Öyle gidiyoruz. Burası Kız Kalesi seyir terası. Yani girişte yazıyordu hikayesi ama <laughs> gerçekten okudum, hiç anlatamayacağım, hiç aklımda kalmadı. <laughs> Girişte hemen yazıyor, oradan okuyabilirsiniz. Ama e, bir kalenin bir özelliği gibi kullanılmış galiba burası. İşte bir dönem taş ocağı olarak kullanılmış falan. Böyle bir bahçesi var. Şurada bir restoran var. Çok da güzel görünüyor bahçesi falan. Burada oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Biz daha yeni çay içtik, o yüzden istemiyoruz açıkçası. Bakalım Edremit'e merkeze nasıl ineceğiz? Çıkınca böyle hemen karşıda bir tane durak var. Oradan gidiyor bana dediler. Bakalım gidiyor mu? Beklemeye başlıyoruz. O caddeden bir sürü e, minibüs geçiyor. Sorun hangisi gidiyor diye. Ona göre binin. Van merkeze gidiyorlar yani. Üstüne yazmıyor ama sorun mutlaka. Bizim bindiğimiz minibüs Maraş'a geldi. Maraş bölgesine, e, Maraş Caddesi'ne. Buradan inip İskele Caddesi'ne yürüyoruz. Oradan İskele'ye ineceğiz. İskele Caddesi'nden üzerinden İskele yazan minibüslere biniyoruz ve İskele'ye iniyoruz. Bayağı aşağı yürüyünce böyle Martı kafe var. Burada balık yenebiliyormuş. Tekneler de var diye duymuştum, öyle söylemişlerdi ama henüz göremedik. Martı restorana geldik. Bir köfte söyledik. Bir porsiyon da Van balığı ama şuraya bakın. Şu an çalışma var galiba ya. Kötü oldu bu. Yani Van Gölü'nün yanında oturacağız zannediyorduk. Şöyle bir şeyle karşılaştık. Üzdü. Umarım servisten keyif alırız. İçi çok güzel ama. Bir tane köfte söyledik. Bir tane de balık söyledik. Van balığı ya da inci kefali. Birer porsiyon bunlar. Hangisini beğenirsek bir porsiyon daha söyleyeceğiz. Balıklarımızı yedik. Çıktık.
Ee, bize pek hitap etmedi açıkçası. Biz pek hani balığı da çok sevmedim. Benim balıkla zaten aram yok da böyle o balığın sevmediğim bir kokusu var. Ondan yoktu ama bunda da dip kokusu gibi başka bir koku vardı. Neyse çok hitap etmedi yani. Tavadaydı zaten benim e, okuduğum kadarıyla tandırda güzel yazıyordu. Burada tavada yapıyorlarmış. Bir de köfte söylemiştik. O da zırh köfte mi deniyor öyle bir şey yani normal çekilmiş kıymadan yapılmamış galiba. Ama onun da çok tuzlu ve baharatlıydı. O da çok hitap etmedi. Bir de böyle daha e, çevresinin daha düzenli, daha güzel olacağını düşünmüştük biz ama yani pek hoşlanmadık buradan, öyle söyleyelim. Keşke Edremit'te yeseydik dedik yani. Neyse sonuç olarak yedik gördük. Ne kadardı? İki porsiyon balık, e, bir porsiyonda köfte söyledik. iki yüz otuz üç lira tutmuş. Üç de çay vardı. Onlar dahil mi bilmiyorum. Böyle giderseniz bilginiz olsun. Burada öğrendiğim bütün bilgileri e, açıklama kısmına bırakacağım. Buradan videoyu kapatıyorum. Van'dan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.